Hepinize merhaba prolar. Bugün sizinle birlikte SCP oynuyoruz. Açıkçası SCP önceden oynamıştık ama çok değişmiş SCP. Bugün onlara bakacağız. Bir şeyler güncelleştirdim işte. Güncel hali bu. Önceden önceki daha iyiydi. Ben biraz baktım buna. Ama bu da bilmiyorum ya. Şimdi video için spoiler vermek istemiyorum. Yeni öğrendim kelime. <laughs> Böyle yazılar vardı. Her bölüm bunu alıyordum. 49'a dokunarak hayatta kal. Ben onu anladım prolar. 49'a bir can götürteceğiz. Ve olaylar orada başlıyor işte. Şimdi burada bizim geldiğimiz yerler vardı. Kabinler falan vardı. Orada 173 herkes öldürdüm işte. O zaman buraya geçiyoruz. Buraya dokunursak bu SCP 145 olabilir. Ya da 895. Bakayım. Aynen. Aa! Tabut 895. 895. Tabut. O odun dediğim şey. Tabut. Aa, çanta. Bu ne? Neyse. Çanta mı oldu? Bayağı iyi abi. Tekrar bir oyunu kaydet. Çanta gelmiş oyuna ve merhaba. Hayır, yine oturttum ya. 173 bir git.
E bu niye takılı kaldı? Neyse. O zaman buraya geçelim. Aslında ben ne yapıyorum ya? Dur ben oradaki şeyi alayım. Hadi çok güzel. Bak bu da aşağı iniyor. Bu bunun ikizi. <laughs> Aa Doktor Utanium. <laughs> Doktor Utanium. Diğer odaya gidelim şimdi. O telefonda böyle eskilerde hani ev telefonu vardır ya. O ev telefonu. Ona benziyor. Vakıfta bakabilirsiniz ona. SCP Vakfı 145'ti galiba ya. Ha bakın burada bir tane silahlı adam vardı. Onu alacaktık. Takımımıza katacaktık. Bu arada başka kişiler eklenmiş. Sadece Class D yok. 1123. Nazi dönemine getiriyor. Bir dakika. Bu Nazi dönemine gitmemi istiyor musunuz? Nazi dönemine gitmemi istiyor musunuz? He, gaz maskesi. 49 için. Ama bende şey yok mu ya? Bunu çantaya atmak istiyorum. Yok herhalde. Ona bir şey oluyor mu? Gaz maskesi 49 için ama ona da hayır. Yapma bunu bana. Donma oyun. Neyse. 49'a özel galiba o. 49'un yanına gittiğinde bir şey oluyor galiba. Bilmiyorum ama ADC hep o maskeyi takıyordu. Eğer 49'un yanındaysa.
49 osuruyor, bir şey yapıyor galiba. Neyse. Oyun donma. Lütfen, konuşacak konum kalmadı. Hadi oyun. Yapabilirsin bunu. Tekrar düzelebilirsin. Bak oturan adam seni izliyor. Oyun. Orada mısın? Hayda. SCP Breach 2 de yanıt vermiyor. Lütfen tekrar deneyiniz. Beklemek ister misiniz falan filan. Aradığınız oyuna şu anda ulaşılamıyor. Lütfen tekrar deneyiniz. Deniyorum. İnşallah kaldığım yerden devam ediyorumdur. Düştüm mapus damlarına. Bundan daha ötesi var. Bir tane adamı öldürmüş galiba. O suçlu. Böyle önceki zamandan daha iyi yapmaya çalıştım. Önceki zaman her yeri incelemiştim böyle. Tekrar tekrar aynı yerlere gelmiştim. U 294. Bu şey. Aha tamam. Ayaktasın. Güzel. İlk defa ayakta yürürken görüyorum seni, biliyor musun? Ama hala aşağıya gidiyorsun. 294 böyle bir kahve makinesi ya da ona benzer bir şey. Oradan çok fazla içince kendinizi öldürmek istiyorsunuz yani. Çok fazla içince ama. Normalde bir kahve makinesi. Sıradan. Burada 1123 var. Orada yapamamıştım. Oha, seviye 3 kart. Seviye 1 kart zannediyordum ben bunu. Seviye 1 kart değilmiş. Burası ne? 08 ve boş alan. Tamam, buradan gidiyoruz. Evet, sen. Gel bakalım. Burada oturtabiliyoruz falan. Şimdi bir tane daha kattık kadromuza. Bizim ikizimiz herhalde. <laughs> Dur, şunu fotoğrafı çekeceğim.
Evet, bunun video başlığı olacak. <laughs> Ya bu ne ya? Dört kollu sakal uzamış canavar. Aa! Bu ne? İçinden geçiyorum. Bu kaç buralar? Biliyor musunuz? Şey, televizyon. Kırmızı renkte. Ama herhangi bir şekilde basılmıyor. 173 çıldırtma beni. Geç şuradan. Bak kardeşlerinden biri. Önceki şeylerde 173 başa bela. Kapı kontrol ne? Kapı kontrolünü devre dışı bırak. Ne? Muhafızlara dikkat et. Yanında bir tane kendimin muhafız var. Kapı kontrolünü devre dışı bırak. Kapı kontrolü. Burada soğuk su var. Ya o çantaya koymak istiyorum. Ben nasıl yapacağım onu? Düz ayak mı? Düz ayak mı? Düz ayak ne be? Allah Allah, oyun yine dondu. <laughs> Bilim adamının içine geçmiş yine. Mükemmel bir şekilde. Evet. Oyun yine dondu. Ya da vazgeçtim. Az önceki şey fotoğraf çektiğim bir anı olarak kalsın. Ama şey yapacağım. Bütün arkadaşları toplayacağım böyle. Orada selfie <laughs> çekileceğim. Böyle sesim daha kalın, fark ettiniz mi? Ben şimdi fark ediyorum. Önceden sesim net olarak çıksın diye bağırıyordum. Onun öyle de normal sesim çıkmıyordu. Ciyak ciyak falan filan.
Gerçekten mi? Puh. Otura otura gelin siz de. <laughs> Sünnet konvoyu. Neyse. Devam edelim. Onun yanına gelip bir selfie çekelim. Ölüm selfie'si. Ordular ileri. Başlık. Nasıl? Muhafızlara dikkat et. Emin bu soru işareti. Üne. <laughs> Aralarından bakıyordu. Abi mükemmel ya. Hayatta kalma takımı hazır mısınız? HKT. HKT. <laughs> Hazır mısınız? Ben başkanınızım. Evet. Ben başkanınızım. Yani ben başkanınızım. Hadi görüşürüz. <laughs> İşte hayatta kalma takımı. Lan! Hayır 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 hayır. Lan 173! Abi ciddi misin? Ciddi misin? Ha neyse. 895. Ne? <laughs> Bir daha mı? Bir daha mı dostum ama? Pekala. İkinci çantamız da var artık. Ne kadar güzel. Şurada kaydettim. Evet, 895. Ayağa kalkabiliyor musun sen? Telsiz araştırmacıyı keşfet. Bu sana bir emirdir. O kitabın önceki bölüm Bak ölme, tamam mı? Hayır. Huhuhuhu. Tamam pekala. Var ya ne biçimim ha. Şu anda yüzüne basıyor. Kafana mı tekmeliyorum ben senin? Çat çat falan filan. Evet. Bu doğru. Yine mi? Burada pençe izleri vardı, kanla yazılmış. SCP var mıydı o ya? Ayı şeyle benziyor ama başka bir şey de olabilir. Güncellemeleri gösterdim bugün. Yani bu bölüm bayağı. Yani 15 dakika oldu. Ben şu anda terledim. Niye terledim ben? Sorunun cevabı mont giyiyorum. Öncelikle. Montu çıkarmadım. Mont giydim. Böyle duruyorum. Ve çıkarmaya da niyetim yok. O zaman her neyse. O zaman her neyse buralar. Bu bölümde bu kadar olsun. Hoşça kalın ve bye bye. <laughs> Eski günlerin hatırına Bartın'a Masaka Kıyma TV ve bana abone olmayı unutmayın. Her neyse buralar, bu bölümde bu kadar olsun. Hoşça kalın ve bye bye.